Arkadaşlar herkese merhaba. Sınav başlangıcında kalkış yapmadan önce dikkat etmemiz gereken hususlardan bahsedeceğim size. Öncesinde oturdum. Koltuğumun ayarını yaptım. Koltuk ayarını yaptıktan sonra kemerimi taktım. Kemer ayarından sonra aynalarımı kontrol ettim. Üç aynayı da kontrol ettikten sonra ilk ayağımın gitmesi gereken yer debriyaj. Sonrasında fren. Sonrasında vites. Vites bittikten sonra el frenimi indiriyorum. El frenimi indirdikten sonra unutmaman gereken en önemli husus sinyal. Sol sinyalimi verdim. Sol tarafı kontrol ettim. Kalkış yaparken arkadaşlar yapmamız gereken hatalardan birisi öncesinde debriyaj, sonrasında freni bırakmak. Debriyajımı ufak kaldırdım. Arabamın titremesini hissediyorum. Hissettikten sonra freni ayağımdan çektiğimde arabam ufak ufak hareket edecek. Debriyajımı tamamen bırakmıyorum. Bırakırsam arabam istop eder. Kalkışını yapana kadar bekliyorum. Aracım kalkışını yaptı, ilerliyor. Sonrasında debriyajımı ufak ufak kaldırdım. Gazıma dokunmaya başladım. Ve kontrollü bir şekilde yola katıldım.